Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Neredeyiz?
Survivor Parkı'nda.
Survivor
Hadi gelin size bir Survivor yapalım.
Hayır yapamıyorsun.
Tek tek bakalım kaç saniyede geleceksiniz. Önce ablan yapsın, tamam mı? Dur ben başa geçeyim. Açelya bekle. Başla Açelya. Sen dakika tutuyorum, bakalım kaç dakikada geleceksin.
Efta sen çıkma.
Eftalya sen çıkma, sen sonra sana da dakika tutacağım.
Ama bana ne? Lütfen.
Lütfen. Tamam hadi çıktım bir kere zaten. Birazdan lavlara basma yaparız, tamam mı?
Tamam.
Şu an sekiz saniye geçti. Bakalım kaç dakikada tamamlayacaksınız.
Efta hızlı ol. Ay ay. Tamam. Gel.
Eyvah, düşersen yanarsın.
<laughs>
Düşersen yanarsın.
Ay. Dur Efta. Buraya öyle bir şey yapmışlar ki buraya geç.
Ne oldu? Geçemiyorlar ve takıldılar.
Geç oraya.
Hayır ben böyle.
Ama önde bendim. Bana ne?
Tamam hadi geçmiş oldu bir kere. Ben senin dakikanı tutuyorum zaten. Açelya gel sen.
Ha, ama oradan geçmesi gerekiyordu.
Tamam.
Hadi kızım.
Hmm.
Tamam tamam gel.
Bir saniye şey yapma.
Tamam saymıyorum Eftalya, çabuk gel. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Eftoş'tan daha hızlı gel gelecektim ben.
Tamam tuttum.
Şimdi en son burada zıplama.
Hayır.
Çık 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 çık, parkurdan geliyor parkurdan.
Şimdi burada zıplama.
Şimdi buradan buradan koş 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 bu parkurdan.
Şimdi buradan.
Tamam dur parkurları bitirsin.
Bizi efsane yapıyor.
Aa sırtım.
Koş parkura parkura.
Ama bunlar yapmayayım. Tırtıl var içinde.
Tırtıl mı var?
Hı hı.
Bakayım.
Evet.
Bir şey olmaz, koş koş koş. Tırtıl size bir şey yapmaz, hadi koşun. Koşun koşun koşun. Parkuru tamamlamanız lazım. Koş kaydıra kaydıra kaydıra.
Hayır burası var.
Neresi?
Burası.
Aa evet burası var. Şimdi burası burası burası.
Buradan zıp.
Buraya atladınız.
Hayır ben.
Evet Açelya, Alya, ablan ablan.
Ya çekilsin.
Ne çekilse?
Koş çabuk ol çabuk ol. Eftalya'nın seni oyaladığı saniyeleri saymayacağım, çabuk ol. Koş. Şimdi buraya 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 buraya.
Hayır burası da var.
Hayır orası yok, koş buraya buraya. Gel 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 gel.
Ben buradan çok hızlı geçtim.
Şimdi kaydırağa gel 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 bu taraftan. Koş koş koş.
Hayır burası da var.
Tamam şimdi orada ama kardeş oynuyor. Hadi koş. Hadi çıkın çabuk hadi.
Ay yardım et sen kız.
Bence orası sıcak. Evet, kaç dakikada tamamladım biliyor musun? bir dakika otuz saniye.
Gel.
Tamam, sana da tuttum, gel.
Gel önce sana gel.
Seni de tutuyorum. Evet, şimdi zıplama.
Ya da ben zıplamayacağım bir şey.
Zıpla Eftalya.
Arkadaşlar bakın bunu.
Açelya sen bundan korkuyorsun değil mi? Ayakların içine girebilir. Aç- Eftalya dikkat et.
Hayır o yüzden değil, kırılmış.
Evet Eftalya dikkatli ol. Hadi gelin şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bakın bakın.
Ağaçlara. Şimdi ne yaptık? Kısa olan ağaçlar ateş, tamam mı? Ona basan yanıyor. İlk baştaki hariç.
Ama.
İşte bakalım.
Çekil ben yapayım önce. Ben küçüğüm.
<laughs> Sen hep neden küçüklüğünü kullanıyorsun?
Eftoş ön... O zaman Eftoş yukarılarda ateş olsun, ben de aşağılarda.
Hmm.
Ben yukarı alta
Dur bir dakika. Yerde lav var. Hemen çıkın. Hemen hemen hemen.
sürekli.
Şimdi arkadaşlar dur. Büyükler sana ateş, küçükler.
Ama ben
Şimdi oyunu tekrar anlatıyorum. Bak yine aynısını yapıyorsun Eftalya. Büyükler sana ateş, küçükler de ablana ateş. Yani senin büyüklere çıkman yasak, tamam mı?
o zaman Eftoş büyüklerden geçiyorsa ben küçüklerden geçeyim.
Geçemezsiniz işte o zaman bu...
Ama ben nasıl çıkayım? Şöyle ben atlayarak mı çıkayım?
<laughs> O zaman bu oyun olmaz ki.
Gökkuşağı mı gibi çıkayım?
Zıplayacaksınız.
Ben nasıl zıplayabilirim?
Ya da şey yapalım. Yerde lav var diyelim. Tahtalara çıkmaya çalışın, olur mu?
Evet.
Hadi biraz uzaklaşın. Ben yerde lav var dediğimde yukarı çıkacaksınız.
Buralarda çıkabiliriz değil mi?
Sadece tahtalar geçerli. Hadi bakalım. Gezin gezin, ben söyleyeceğim nerede olduğunu.
Ben parkur yaptım kendim.
Çok yaklaşıyorsunuz tahtalara. Ben söylemem ki siz ateşin içinde dolaşırsınız.
Hayır, parkur yaptım. Ay.
Yerde lav var.
Böyle geçebiliyoruz. Böyle geçeceğiz.
Tam geçebiliyorsunuz. Tamam, şimdi yere inin. Oralarda lav yok. Oralar soğuk, aşağı inebilirsiniz. Şimdi uzaklaşarak uzaklaşarak dolaşın.
Ben ben buradan devam edeceğim.
Yerde lav var. <laughs> Hemen nasıl çıktınız bak hemen. Vay çok sardı böyle. Tamam, birer adım aşağı inin. Bu tarafta lav yok, aşağı inin. Benden tarafa inin. Şimdi dolaşın bak, buralarda koşun. Ben size yerde lav var diyeceğim.
Yakala beni.
Yerde lav var. Evet oldu. Hadi şu zıp zıplara gidelim. Bence orası daha zevkli olur orada oynamak.
Orada yapalım.
Şimdi arkadaşlar biz lav oyunu da oynadık. Başka bir oyuna karar verdik. Bunlar yüksek olduğu için. Şimdi ben Aliye, e, Eftalya ile Açelya'yı şaşırtmalı bir oyun oynayacağım. Eğer ilk buradan inen ya da çıkan olursa düşecek.
Bunu da sonra.
Sonra e, elenecek. Hadi gel. Şimdi ben sizi hep şaşırtacağım, tamam mı bu oyunda? Şaşırdığınız an yanarsınız. Yukarı. Aşağı. Aşağı, aşağı.
Ama böyle yapalım.
Hayır aşkım, aşağı yer oluyor.
O deve cüce oldu.
Tamam, şimdi anlamış olduk oyunu. Yukarı. Yukarı. Aşağı.
Aşağı. <laughs> Aşağı. Yukarı. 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 Aşağı. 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 Yukarı. Yukarı.
Eftoş çıkar.
Yukarı. Yukarı. <laughs>
Ben bu uçta bekleyeceğim.
Yukarı. <laughs> Açelya az daha iniyordu. Yukarı. Aşağı. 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 Yukarı. Şimdi. Yukarı. Aşağı. Aşağı. <laughs> Eftalya tek ayağını yukarı atıyordu. Aşağı. Yukarı. Yukarı. <laughs>
<laughs>
Yukarı. Aşağı.
Zıplama Eftoş. Zamanı kaybolur.
Aşağı. Basma, basmak yok. Yanarsın. Aşağı. Aşağı. Ee, siz hiç kaybetmiyorsunuz. Bu böyle olmaz ki.
Bana ne? O zaman ben kaybettim.
Yukarı çıktık.
Hayır, bilerek de ben kaybedeyim dedim.
Sizinle biraz sahilde gezelim mi denize yakın yerde? Şimdi kızlar kabul ettiniz mi?
Şimdi evet tünele gidiyoruz.
Evet.
Hadi sizlerle beraber tünele gidelim.
Yani tren tüneli.
Hadi çıkıyoruz. Sahile yakın yere geldik.
Bakın arkadaşlar, ben böyle çıkabiliyorum.
Arkadaşlar buranın manzarasına birazdan bayılacaksınız.
Çok güzel.
Aa, balık tutanlar da varmış.
Oy!
Hadi gel Eftalya.
Bakın suyuna.
Ay denize bakın.
Şuraya bakın, şuraya.
Evet, dalgaya bak. Dünkü gittiğimiz denize benziyor mu?
Hayır.
Bugün daha dalgalı değil mi deniz?
Benziyor.
Hayır, benzemiyor.
Hayır, ben korkuyorum.
Niye korktun?
Hayır.
<laughs> Aşağıdaki manzaraya bak.
Hayır, ben korkuyorum. Ya anne korkuyorum.
Çıkarttığı sese bak. Kızım buraya gelmez ki o dalga.
Ama bir kere şuraya kadar gelmişti. Bak orada.
O zaman kıştı ama daha şimdi hava o kadar soğuk değil.
Hayır bak oralara geliyor hala. Oraya yukarı.
Evet, hemen manzara. Güzelliğe, sese bak.
Oha!
<laughs> Bak şimdi dalga. Bir daha geldiğinde bak.
Sen niye her şeyden korkuyorsun Açelya?
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
O zaman şu sulu yere gidelim. Su üstümüze gelsin.
Ben yüksekten bile korkmuyorum.
Hayır, oraya kadar gidemeyiz. Ne yapıyoruz artık?
Ay, yaklaşmayacağım ben.
Videomuzu kapatıyoruz.
Videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar ben korkmuyorum yükseklerden. Açelya korkuyor ama.
Arkadaşlar bu biz
Baksanıza kuşlara öpüş öpüş yapıyorlar.
Öpüş öpüş. Ay evet, çok güzel, çok tatlı. <laughs> Öpüş öpüş yapıyorlar. Ay çok güzeller. Evet arkadaşlar, abone olmayı, abone ol, onlar mı söylesin?
bunlar söylüyor. Bunlar söylesin.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bye bye. Bu sefer de kuşlar kapattı videoyu.